Kastamonu Küre'de geçtiğimiz yıl yaşanan selden sonra yapılan geçici köprü karların eriyip nehrin debisinin yükselmesiyle yıkıldı. Topçuköy sakinleri köprünün yıkılmasıyla adeta mahsur kaldı. Köy sakinleri kurulan halat sistemiyle köye erzak taşıyor.
Köye ulaşımın sağlandığı tek köprü yerle bir oldu. Onlarca ailenin merkezle bağlantısı kesildi.
Yaklaşık 2 aydır burası böyle bu durumda.
Hayvanların yemi bitti, samanı bitti. Yok, geçilemiyor bu şekilde.
Burası Kastamonu'nun Küre ilçesine bağlı Topçu Köyü. Köye ulaşımın sağlandığı tek köprü 9 ay önce meydana gelen selde yıkılmıştı. Ekipler yıkılan köprünün yerine geçici bir köprü yaptı. Ancak o köprüde 2 ay önce karın erimesiyle oluşan selde yerle bir oldu.
Köyde 60 hane mağdur durumda şu anda. Yeme içme sıkıntımız çok. Daha orman yollarından 7 kilometre orman yolu giderek patika yolu ulaşımı öyle sağlıyoruz.
Köy sakinleri dere üzerine kurulan halat düzeneğine bağlı varilli erzak taşıyor.
AFAD Müdürlüğü buradan bu makarayı kurdu. Yaklaşık 3 hafta önce. Ondan geçiriyoruz. Bu gördüğünüz bu varilden geçiriyoruz. Buna koyup yemdesi geçiremiyoruz zaten. Samanesi geçiremiyoruz.
Çocukların da okula gitmek için orman yolunu kullandığını söyleyen köylüler acil çözüm bekliyor.